Kendimce şöyle algılıyorum olayı. Beynimizde küçük odacıklar var. Bu odacıkların her biri de bir organımızla bağlantı halinde. Biz ne zaman ki e, bir çatışmayı, atıyorum değersizlik mesela. Değersizliği farklı dönemlerde, hayatımızın farklı dönemlerinde, farklı yaşlarda, değişik ortam ve kişilerle deneyimlediğimiz zaman, yaşadığımızda bunlar bizim döngülerimiz oluyor daha çok. E, o odacıklarda e, duygusal motifler e, yaratılıyor hücrelerin üstünde. Yani her yaşadığımız değersizlik hissinde, derin tabii derin olanında, e, hücrelerimizin üzerinde duygusal motifler işliyor beynimiz. Ve bir gün o bardak artık bu değersizlik hissiyle e, dolduktan sonra son yaşadığımız, bir, bir buçuk sene önce yaşadığımız bardağı taşıran son damla damladığı anda o odacıktan Evet.
Taşıyor.